Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kupa kasacağız. Arkadaşlar, ben 10.000 kupaydım. 10.000 kupaydım arkadaşlar. Ne oldu? Girmedi arkadaşlar. Neyse. Ben 10.000 kupaydım arkadaşlar. Bakın hesap böyle. Gördüğünüz gibi tek koltuğun kostümü var arkadaşlar. Çünkü çok değmez kostüm almaya. Siz isterseniz kostüm almayın. Çünkü kostümler çok sade görünüşlerini etkiliyor. Bütün karakterleri çıkardıktan sonra alın arkadaşlar. Tavsiye ederim. Neyse, kupa kasacağız bugün. Mağara arası haritasını Surge seçilmez. Seçilebilir ama Tick seçilmez. Edgar seçilebilir. Hemen. Anam, 8 bit olabilir arkadaşlar. Ama siz isterseniz çok karakteriniz yoksa yakın da Shelly'yi de. Evet arkadaşlar, öldürdü 8 bit. Kaç geliyor? 20. Bakalım görevlere. En son bir tane görev tamamlıyordum. Neyse. Sen ile mi oynasak? Aksesuar da var. Jackie'nin de var. Colt da olabilir ama yakın değil. Ben Dynamike mı şey mi? Dynamike seçiyorum. Çünkü her yer duvar. Neredeyse. Shelly.
Gel buraya Shelly, gel buraya. Kaçtı. Arkadaşlar tabii ki bizle takım olmayacak o. Biz onu keseceğiz. Birinci olmamız gerek. O bizi zaten kesecek. Evet arkadaşlar, Crow var. Nasıl çıkarmışsa. Üstümüze atlayabilir, çekilmeliyiz. Evet arkadaşlar, Tara çıktı. Arkadaşlar Tara çıktı ya. Tera'yı unuttuk arkadaşlar. Neyse, 6 kupa aldık ne de olsa. Ha, yüzlük görev tamamlasak ne geliyor? Savaş kutusu. Hep eminim çünkü diğer hesaba da savaş kutusu gelmişti. Ne yapsak? Ay. Yüzlük görevler var ama. Neyse. Kendiliğinden jeton geliyor. Ay, 145 jeton kalmış. 100 jeton tamamlarız galiba. Bir tek atlayıcı jeton var. Ne seçmiştik? Dynamike bakalım. Ne seçsek?
Evet arkadaşlar. Galiba atmam çok yani yenilirsek bu YouTube'a videoyu. Biraz devrik konuştum ama olur öyle. Tek hesaplaşma gir. Pa pa. Evet arkadaşlar, Frank de seçmeyebilirsiniz. Yavaş vuruyor. Edgar'lara karşı kötü ama Edgar da öldü o. Rahatladım. Öldü en azından. Şimdi ne seçsek de güzel oynayabiliriz. Bibi olmaz zaten, yok galiba. Destansılar bölümüne bakayım. Şuradan sonra destansı başlıyor. Edgar var. Bibi yok aynen. Sen Gale. Gale seçilebilir. Surge yani. Bunu seçebiliriz. Aksesuar var 8 seviye. Arkadaşlar ben bunu 9 seviye yapacağım. Yaptıktan sonra Power Play'ı açacağım arkadaşlar. Nasıl bir haritaymış? 30 puan, beraberlikten 15 puan, yenilgilerde de 5 puan alırsın. Destansı zafer artı 3 puan, maçı 2-0 kazan. Garipmiş. Arkadaşlar hiç oynamadım. <laughs> Şaşıracaksınız. Video çok mu uzun olmuş arkadaşlar? Bu maçtan sonra videoyu kapatalım.
Efendim gitti kaçtı. Bakalım buralarda adam var mı? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atın, abone olun arkadaşlar. Ve bay bay.